Ha. Ne oluyor? Ne oluyor? O tipler ne o tipler? O haller ne o haller?
Bunda, bugün de mi geldi?
Yok, o gittisini
Ha?
Dün geldi.
Bugün başladı.
Ağza sokulmaz el.
Ya bitmedi.
E, o gün ne ki? Zaten dün geldi kız.
Hı.
Dünkü mü?
Değil mi?
Dünkü tabii şuradaydı. Vallahi bilmiyorum.
Belki geldi mi?
Yok canım sen.
Oy kocaman olmuş benim oğlum.
Gelmedi.
Hı.
Yarın da giderim ben.
Ama yıktım artık ya. O kız yerde yıktı kaldı o çocuk.
Tipe bak.
Tatil.
Valla tatil boyunca yatağımda yatamadım.
Tatil yapınca olmuyor. Ondan sonra yapamıyor falan.
on beş gün izin aldık, on günde geldi.
Hiç şey görmedim.
Hı? Ne oluyor? Ne oluyor burada, bu ne?
Ne zaman yıkamaz mı?
Ha.
Ne?
İşte o içine üstüne koyup onu da yıkıyoruz.
Hı?
Her gün yıkıyor anneannem sanki.
Hı?
Her gün yıkıyor anneannem.
Tabii.
Yani
Oh, oh, tipe bak. Sevil gelsene bir dakika.
Ne zaman akşam mı?
Ha.
Gel bu taraftan bir bak. Bak.
<laughs> Ay güldürme. Dikişlerim acıyor ya, bakamayacağım. <laughs>
Bir açıyor
Çok komik.
Çocuk da
Heykel gibi duruyor.
daha
Ya güldürme.
Ama ne olur bir bak, bu çok komik. Bu taraftan bir bak, bu taraftan. Benim olduğum tarafa bir bak.
Bakamam. Ya vallahi dikişlerim açılacak artık.
Açılmaz dikişlerin falan.
Aa.
Oğlum annenin dikişlerini açacaksın sen, öyle taş gibi duruyorsun.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne gülüyorsun sen?
Anneciğim gelsene bir dakika. Gel bir gel bir gel.
Aa.
Şu benim arkamdan bir dolaş da şu kameranın çektiğine bir bak. Bak tipe. Böyle duruyor.
Ah. Ay.
Ha böyle duruyor işte. Böyle duruyor.
Ay çok komik çocuk ya.
Kim Alper mi?
Yok ateş.
Ne yapıyor?
Çocuk diyordur bana ne yapıyor bunlar böyle.
Babası kameraya çekiyor, ben de sapık gibi duruyor bakıyor.
Öyle bir, bir tuvaleti daha. Fakat şey, fazla sıcağı alıştırma.
Oy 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 tiplere bak.
He?
Yok yatıyor, sıcağı almıyor.
Niye ya?
Gerekmedikçe almıyoruz yani.
Hı.
Zaten yakalandı.
Ana, ana, ana. Ne oldu?
Hayır, sen yeni emdin.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Sen yeni emdin, sana yok. Sana emzik vereceğim.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Kaç gün oldu?
Yarın beş oldu.
Ne?
Yarın beş oldu.
Kışa yaza doğru tam oldu.
Oh.